Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Instagram kasma bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar <clears throat> mizah sayfamızdayız. yedi yüz altmış takipçi. Hemen bir istatistiklerimize bakalım. Ee, sayfamız idare eder şekilde, çok iyi değil, kötü de değil. Bu sayfa biraz düşüştü şu an. O yüzden bu sayfayı kasmaya başladım. Ee, yeniden e, aktif hale getirmeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar günde iki, üç, beş, e, fazla az değil, çok da değil, bir gönderi atmanız gerekiyor sayfa içeriğine göre. Gönderi atmayı sakın sakın bırakmayın. Sonra arkadaşlar e, eğer paranız varsa tabii ki reklam alarak zaten çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer yoksa gördüğünüz gibi yirmi iki saniye önce bir gönderi atılmış. Hemen biraz G T yapalım diyecektim. Engelledik. Arkadaşlar sürekli yaparsanız bunu engellersiniz. otuz kişi falan, en fazla kırk kişi takip edin bir yapışta. Sonra en az birkaç saat ellemeyin. Böyle engellersiniz. Sonra sayfa zaten o yüzden düşüşte benim. Hemen biraz aşağı inelim. Gördüğünüz gibi yüz beğeni, elli beğeni falan vardı. Ama <clears throat> bu şekilde yaptığımız için düşüşe geçti. Arkadaşlar mizah sayfası kasması aslında diğer sayfalara göre biraz daha zor. Ee, o yüzden fan sayfası açarsanız daha hızlı kasarsınız. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize iyi seyirler.